Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. ASELSAN hissesindeki son durumu bir değerlendirmek istiyorum. ASELSAN hissesinde biliyorsunuz arkadaşlar, geçtiğimiz hafta bir zirve denemesiyle birlikte 69.75 kırılımı sonrasında 77.05 yeni zirve noktamız olmuştu. Bu noktadan sonra onay bölgesi olarak 69.75 altında kapanış yapmamız gerektiğini daha önceki videolarımızda paylaşmıştık. Bu noktadan sonra hisse fiyatlaması 69.75 altlarına iğne atsa da altında kapanışlar yapmayarak teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini koruyup üst bölgede bugün itibariyle 77.05 direncini kırarak teknik açıdan güzel bir kapanış, 78.70 seviyesinde bir kapanış yaptı. Artık teknik olarak bu saatten sonra 77.05 yakın destek seviyesi olarak hisse fiyatlamasında takip edebileceğimiz değer oldu. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında açıkçası klasik olarak biliyorsunuz 3 günlük EMA ortalamasının üzerinde kaldığı sürece zaten sıkıntı yok. Onun altındaki kapanışlarda hisse fiyatlaması geri çekilme alanlarına doğru inebilir. Bu noktada karşımıza günlük periyotta EMA 13, EMA 21 seviyeleri kritik seviyeler olarak takip edilebilir. Şu an için baktığımızda bu seviyelerin ise 72.45, 69.75 seviyelere denk geldiğini görüyoruz. 69.35 hatta. Bu noktalar trendin yakın destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Trendde eğer hani 3 günlük ortalamanın veya EMA 13'ün altındaki kapanışlarda geri çekilme söz konusu olursa arkadaşlar, teknik açıdan o zaman 4 saatlik periyottaki EMA 55'in geri çekilme alanı olarak destek olarak çalışıp çalışmadığını takip ediyor olmak gerekecek. Teknik açıdan EMA 55 seviyesi de aslında bizim onay seviyemiz olan 77.05'e tekabül ediyor. Aynı noktaya denk gelmiş durumda. Yani hissede 1 lira 65 kuruşluk bir tolerans hattı oluşmuş durumda. Eğer bunun altına sarkmalar gerçekleşirse o zaman 75 ve 74'lü rakamlar tekrar ASELSAN hissesinde destek noktası olarak takip etmemiz gereken rakamlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hissenin pivot değerleri anlamında da bir bakacak olursak teknik açıdan arkadaşlar biliyorsunuz aylık pivot değeri üzerinde hisse fiyatlamaları genelde R1, R2, R3 seviyelerine doğru ataklar yapmaya çalışır ki bugün gün içerisinde bu yapılan atakla birlikte hisse fiyatlaması teknik açıdan 77.4 seviyesinde bulunan aylık R1 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bu noktadan sonra eğer geri çekilme alanı gibi bir onay çalışması yapacak olursa klasik olarak bizim 69 seviyesinde bulunan aylık pivot değerine doğru geri çekilme ihtimalini her zaman için göz önünde bulundurmakta yarar var arkadaşlar. Yani Teknik olarak bu bölgeye geri gelme ihtimali olduğunu hatırlatmak isterim. Yani bu noktaya gelecek diye bir kesin kayıt yok. Ama dediğimiz gibi biz negatif durumları da baz alarak hali hazırda 77 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece 82.58, 90-97 seviyelere doğru gidebileceğini varsayabiliriz. Teknik açıdan zaten formasyonun hedefini görelim istediğimizde burada klasik olarak artık 69.75 seviyesi üzerinde klasik bir formasyonun çanak katlama formasyonuna dönüştüğünü hep birlikte görüyoruz. Bu da ne demek arkadaşlar? Bu da hissede zamansal içerisinde yapılan hareketler, işte bir atak sonrasında geri çekilme, filama, bayrak, artık aklınıza gelebilecek bir sürü formasyonla hisse fiyatlaması belli bir zaman aralığında üst bölgedeki hedef noktasına doğru gitmeye çalışacaktır. ASELSAN hissesinde kritik değerler anlamında yine EMA serilerinde kullanacak olursak şu an için ben baktığımda trendin klasik olarak takipçisi olduğunu düşündüğüm ortalamamız EMA 55 seviyesinde 72.05 üzerinde kaldığı sürece sıkıntı olmayacağını, bunun altındaki kapanışlarda ise hisse fiyatlamasının arkadaşlar teknik açıdan zorlanacağını ve 60'lı 61'li fiyatlara kadar geri çekilme ihtimali, yani günlükte EMA 55'e çekilme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için pivot değerleri olarak haftalık ve aylık pivot değeri üzerinde durduğu sürece yönünü yukarı doğru devam ettirecektir diye düşünüyorum. Aselsan'ın yanına her zaman için Türk Hava Yolları'nı çok yakıştırırım teknik olarak arkadaşlar. Hazır bakmışken Türk Hava Yolları'nın da durumuna bir inceleme yapalım. Şu an gördüğünüz gibi hisse fiyatlaması aylık pivot değerinin üzerinde R1 direncine doğru bir <coughs> affedersiniz gitmiş. Burada direnci kıramayınca gelen kar satışlarıyla birlikte günü 236.5 seviyesinde kapatmış. Teknik açıdan 224 seviyesi üzerinde kaldığı sürece üstteki aylık dirençlerine doğru gitme çabası olacaktır teknik açıdan. Hisse fiyatlamasındaki çanak katlama sonrasındaki devamını getiren bu süreçte hissenin güçlü trendine şahit oluyoruz hep birlikte. Finansallarıyla birlikte dünya global havacılık çapında da güçlü yerini koruyan Türk Hava Yolları özellikle kargo gelirleriyle çok öne çıktığını görüyoruz. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının herhangi bir ters durumda geri çekilme gibi bir olay oluşursa, hani yakın trend desteği olarak 224 seviyesinin altına inmediği sürece mevcut trendini koruyacağını söyleyebiliriz. Bu noktada RSI'deki uyumsuzlukların çalışma ihtimali her zaman için göz önünde bulundurmalı. Zira hisse oldukça güçlü bir trendi yukarı doğru sürdükten sonra artık böyle hafif yataya doğru yatmaya ve bu noktadan sonra da biraz kendisine bir realize olacak bir alan yaratmaya çalışabilir. Bu noktaları o yüzden yakın destek noktalarını iyi belirleyip takip etmek lazım. 233.5, 231, 224 bu noktada önemli destekler olarak karşımıza çıkıyor. 224 liranın altında ise 210 lira, 201 lira ve 193 lira gibi destek rakamları var arkadaşlar. Bu noktalara geri çekilmeler bana göre mantıklı ve makul kabul edilebilir ki mevcut durumda hareketin hani bu hareketin yukarı yönlü yaptığı mesela en son hareketi 171 liradan başlatmış. Hisse 238 lirayı görmüş. Bu noktada baktığımızda hissede 65, 66, 67 liralık bir hareket, 67 liralık hareketin bir geri çekilmesinde teknik olarak 15-20 lira geri inme ihtimali gayet normal olarak karşılanır. O yüzden de bu destek alanlarını bu şekilde ifade etmiş olalım. Kritik destek noktalarından bir tanesi de bu çanak katlama hedefinin üzerinde kalma eğilimi olacaktır ki o rakamda şöyle baktığımızda arkadaşlar 212 lira, 211, 212 liranın üzerinde durduğu sürece hisse fiyatlaması teknik açıdan gücünü korumaya çalışacaktır ve yukarı yönlü ataklarını devam ettirme eğilimini koruyacaktır diye ifade edebiliriz. Bu bölgelerin dışında farklı olarak neye bakabiliriz? Hacimler mesela normal hacimler hala ortalamalara yakın gidiyor. Yani 20 günlük ortalama hacim birbirine yakın değerde. Bu noktada hisse fiyatlaması kritik bölgeleri aşmış durumda ve üst bölgede kendine yeni bir zemin oluşturma çabasında. Bu noktada da 212 liralık fiyat bence çok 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 önemli bir fiyat olarak karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi teknik olarak da yakın destek seviyeleri EMA 13 ve 21, 234 ve 225 lirada hisseyi aynı şekilde takip ediyor. Negatif bölgeye dediğim gibi geçerse, 211 liranın altına geçerse böyle hızlı düzeltmelere şahit olabiliriz diye Türk Hava Yolları hissesi için bu şekilde söylenebilir. Görselde dediğim gibi momentum ve aşırı alım bölgesinde olmasına rağmen RSI 70 bandına paralel hareket ediyor. Bu da hissede böyle bir kararsızlık, bir yataya doğru sarma, belli bir periyot içerisinde yatayda kalma eğilimi gösterebilir. Bir dinlenme sürecine girecek gibi bir görüntü sergileyebilir. Evet arkadaşlar, ASELSAN ve Türk Hava Yolları hissesi için yaptığımız yorumları eğer beğenir ve paylaşırsanız daha fazla kişinin ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ayrıca kanalımıza üye olarak katıl butonuyla bize destek verebilirsiniz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.